Kibele72 Tarot'tan herkese selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Aklınızdaki kişilere bir soralım mı? Sizden gizlediği, sakladığı şeyler var mı? Varsa bunlar neler? Yine zamansız zamana niyet alıyorum. Ne zaman videoya denk gelirsem o an için bu enerjiler aktif olacak. Ve güzel enerjilerinizi bir gönderelim. Bakalım aklınızdaki kişilerin sizden gizlediği şeyler nelermiş? Niyetleriniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Yine buradaki enerjilerle uyumlandıysan ve bu niyete dahil olmak istiyorsan beğeni ve yorumla etkileşim bırakmayı unutma. Bakalım aklınızdaki kişiler sizden neler saklıyor? Neler gizlemiş? Ne kadar çok ikilem geldi. Hem düşünsel ikilemler hem eylemsel ikilemler var burada. Aranızda bir çatışma durumu yaşanmış olabilir. Büyük ihtimalle evliliğe giden yolda bir ayrılık yaşamışsınız. Bu sene ne kadar çok böyle var ya. Bütün danışanlarım aynı şekilde ilerliyor. Tam böyle her şey yolunda, abla evliliğe gidiyoruz ama bir şekilde ilişkimiz bozuldu şeklinde bana geri dönüşler var. Şimdi burada nasıl bir durum var? Yarım kalmışlık var. Biraz böyle bir egosal durumlar devreye girmiş. Sizden ne saklamış? Yaşadığı ikilem ve kendi kafasındaki belki de içsel çatışma nedeniyle biraz böyle bir uzak kalma ihtiyacı hissetmiş ve size de bunu çok acı bir şekilde hissettirmiş galiba. Sizi ikilemde bırakmış, hem düşünsel hem eylemsel. Tamamen sizi yarım bırakmış burada. İki evlilik kartımız da var. Bakar mısınız yani? İnanılmaz. İlişkiler bu raddeye gelmişken tabii bunun ana nedenlerinden birisi egonun devreye girişi. Diğer bir nedense araya farklı enerjiler girmesi. Yani bu üçüncü kişi etkisi ve yine aynı şekilde bir anne etkisi, aile etkisi olabilir. İşle ilgili mevzular var. Bir şeyler maddi olarak onun hayatında yolunda gitmiyorsa bununla ilgili bir sizden sakladığı durumlar var. Evet, bazı sırlar olduğunu söylüyor. Zaten aranızda aydınlığa kavuşması gereken bazı durumlar olduğundan da bahsediyor burada.
Şimdi burada evet, yani üçüncü kişiler girmiş araya ama sizin her ne kadar onu öfkeyle karşılayacağınızı bilse bile yine de sıfırdan yeniden bir başlangıçla size gelmek istiyor. Yalnız bu süre zarfında çok havai, böyle ayakları yere basmayan, biraz böyle bir eğlence tadında hayatı yaşayan bir enerjisi var. Bunu da sizden saklıyor tabii ki. Ama az önce <laughs> bu kart atmıştım. Duyguların karşılıklı olduğunu ve sizin onu beklediğinizden o kadar emin ki buna güvenerekten bu süre zarfında bütün bu araya giren kişiler ya da işte durumları sizden saklamakta herhangi bir zarar görmüyor. Şu anda aranızda bir soğuk enerji olsa da 8'li vadelerde tekrar size gelmek istiyor. Bakalım ne amaçla gelecek, onu da bir soralım. Hangi amaçla geliyorsun? Oo, bakar mıyız? Yaralı bir şekilde gelecek. Yani araya üçüncü kişileri aldığı için çok yorulmuş. <laughs> Neler söylediğinizi duyar gibiyim. Şu an içsel bir muhakeme içindeyim. Duygusal bir adım enerjisiyle, toy bir enerjiyle sana geleceğim. Çünkü seni kaybetmekten çok korkuyorum diyor. Daha yeni tutuşmuş. <laughs> Evet, emin ama kararlı adımlarla gelmek istiyorum. Ve güçlenerek gelmek istiyorum diyor. Bakalım biraz destek kartlarına bir gidelim mi? Hadi bakalım. En yakın olası gelecek için bakalım almanız gereken duygular, durumlar, mesajlar nelerdir? Onlara da bir bakalım. Bakar mısınız? Aile ve meseleler gündemde diyor. Mutlu bir yuva kurma isteği, aile içinde ilgilenmen gereken mevzular var. Aile bireyleriyle çatışma yaşayabilirsin. Hani burada söylemiştim ya az önce. Tam böyle evliliğe giden yolda bir şeyler gerçekten bozulmuş. Geldiğinde her şey kaldığı yerden devam etsin istiyor. Ay bir tane daha geldi içimden. <laughs> Hadi bakalım. Detayları göremediği bir dönem içinde diyor. Kendisi görmek istemediği için sen ne kadar göstermek istesen de farkına varamıyor diyor. <laughs> Ama görecek. Evren, sistem bir şekilde ona göremediği o detayları gösterecek. Oracle destelerimize bir soralım bakalım hemen. Oo, bu kart da attı kendini. Hadi bakalım, aldık onu da. Denge diyor. Evet. Sakin bir dönem, duyguların ve mantığın arasında bir denge kuruyorsun. Sakinliğin sana zafer kazandıracak. Yani diyor ki sen olduğun yerde sessizce, sakince bekle. Zaten ilişki askıya alınmış görünüyor.
Ve bu sakin kalışın ödülünü alacaksın. Maneviyat diyor burada da. Dua et, meditasyon yap. Yani kendi içinde sessizce, sakin bir şekilde bekle. Burada da sakinlik var. Bakar mısın? Sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğun durumu ilahi sisteme bırak diyor. Bu kadar olabilir. Demek ki bu kart o yüzden atmış kendini. Hemen diğer Oracle destemize bir soralım bakalım. O ne diyecek bize? Bakalım. Gri mantar geldi. Hareketsizlik, yavaşlama, iki arada bir derede kalma ve belirsizlik. İşte tam da bu yüzden zaten sakin kal, beklemede kal. Bunun karşılığını alacaksın dedi. Ay kehanetimize bir soralım hemen. Evet, burada da İkizler Burcu yeni ayında etraflıca düşünün. Evet, bu ilişkiyle olabilir, ilgili yine aynı şekilde bireysel hayatlarınızla ilgili de olabilir. Bir de orman kehaneti alalım mı buraya? Evet. Bakalım. Yaban gülü perisi geldi. Burada da sevgi. Demek ki bütün bu sabırlı bekleyişin karşılığını sevgi olarak geri alacaksın. Bir de Tao destemden almak istiyorum. Bu destemi bakımlara yeni yeni ekledim daha. Evet. Burada da olsun istiyorum. Bu karışmış mı? Evet. Tamam. Zenginlik geldi. Servet, iyi şans, başarı, diğer insanları destekleyerek minnettarlığın ifadesi maddi eşyalar. Oo, iyi şans, servet, başarı ve sevgi sizleri bekliyor. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Mesaj ve beğeniyle etkileşim bırakmayı unutmayın lütfen. Herkese sevgiler. Görüşürüz.